Günümüz dünyasının ihtiyaç duyduğu liderlik becerileri tarafına baktığınızda da mindfulness'ın faydaları saymakla bitmez. Özellikle bilişsel esneklik, duygusal çeviklik, stresi yönetebilme kabiliyeti, yaratıcılık, bunların tamamı mindfulness egzersizleriyle beynimizde kalıcı bir şekilde geliştirilebilir yetkinlikler, nitelikler. O sebeple ki uzun yıllardır özellikle Amerika'da başlayan, işte Google'ı sayabilirim, Microsoft'u sayabilirim, daha pek çok büyük global şirketi sayabilirim ve son yıllarda Türkiye'de de pek çok şirketin normal günlük yaşantılarının içerisine bu uygulamaları entegre etmesinin en önemli sebebi bu. Günde sadece 10 dakika bile ayırmanız ve mindfulness egzersizlerini düzenli olarak yapmanız hem yaşam kalitenizde hem iş performansınızda ciddi bir şekilde artışa sebep olacak. Bunu ben hem kendi yaşantımdan hem de aldığım eğitimlerden, yaptığım çalışmalardan çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Dikkatinizi odaklamak, günün stresini yönetebilmek, yaratıcılığınızı geliştirebilmek ve sağlık tarafına baktığınızda da bağışıklık sisteminizi güçlendirmekte gerçekten inanılmaz büyük faydaları var. Evet arkadaşlar, bu videoda size vermek istediğim belki de en önemli mesaj şu. Elbette hepimiz doğuştan getirdiğimiz bir takım genetik özelliklere sahibiz. Ama beynimiz öylesine muazzam bir yeteneğe sahip ki istediğimiz her şeyi, her türlü yetkinliği eğer çalışırsak, emek verirsek ve defalarca tekrar edersek geliştirmemiz mümkün. Böylece kendimize çok daha başarılı, daha huzurlu, daha mutlu bir gelecek sunmamız da mümkün. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.